İnci.
Efendim?
Sen niye üzüldün bakayım? Anlatmak ister misin bana?
Üzülmedim ki, canım sıkıldı. Keşke ben de Elif abla, Tuğçe abla gibi okula gidebilseydim.
Gideceksin ama sanki biraz daha zamanın var ha?
O zamana kadar ne yapacağım ki ben?
Bak ne diyeceğim. Birlikte kurabiye yapmak ister misin? Hem Elif ablanla Tuğçe ablan okuldan gelince afiyetle yersiniz ha?
Gerçekten mi?
Evet.
Yaşasın, neyle yapacağız peki? En çok hangisini severler? Çikolata mı olsun?
Bilmem. Sen hangisini istersen ondan yapalım, tamam mı?
Yaşasın! Ay ne güzel oldu. Yüz yaparlar.
Aferin sana.
Bu Elif ablamın, bu da Tuğçe ablamın.
Bunu da al. İnci, beraber yerleştirelim bunları.
Olur.
İnci, canım ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Ne geçiyor bakayım senin aklından?
Ama bu sen gibi miydi acaba? Hiç hatırlamıyorum ben onu. Elif ablam çok şanslı. Keşke benim de annem yerinde olsaydı.
Canım benim. Ben senin annen sayılırım. Hem ben Elif'le seni ayırmıyorum ki hiç.